Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim sevgili oğlaklar. Umarım her şey yolundadır. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuz, videoları beğendiğiniz ve yorum yazdığınız için bin misli de size hayatınızda bolluk, bereketle, aşkla, sevgiyle, sağlıkla geri dönsün. Katlanarak bereketle çoğalsın. Amin. Şimdi fincanın dış kısmına bakacak olursak bakın memnuniyetsiz kişiler görüyorum arkanızdan konuşan. Bak karşında duruyorsun, çok güler yüzlüsün, birine sarılmışsın. Şurada memnuniyetsiz ve arkandan konuşan 2-3 kişi var. Şurada bayağı kalabalık, açıklama yapacaksın gibi görünüyor. Daha önce hissettiğin ve arkandan konuşulan şeyle yüzleşeceksin gibi görünüyor. Yani hani böyle güvendiğin dağlara kar yağmak veya işte çok güvendiğin bir arkadaşının dostunu bilmek ama onu dostun olarak gördüğünü zannedip hayır aslında dostum değilmiş diyeceğin bir nokta. Yani belki arkandan konuşulması, belki de sana değer verilmemiş olduğu ile yüzleşeceksin burada. Bunu da hiç beklemediğin bir anda oturup düşünüp bulacağın görünüyor burada. Çünkü biraz silik bu, silinmiş gibi ve hani böyle daha açık renkler, daha yüz ifadeleri daha farklı ve bu durum ya biriyle karşılaşacaksın ya biriyle konuşacaksın, bir şekilde ortaya çıkacak. Yani çok güvenmemeni tavsiye ediyorum. Ya da birine o mükemmeldir, o harikuladedir dememeni de tavsiye ediyorum. Ya da birine çok kötüdür de dememeni tavsiye ediyorum. Yani uçlarda yorum yapma. Çünkü çok güvendiğin dağların karlarla dolu olduğu görünüyor burada. Neyse iptal edelim, ne diyelim. <laughs> Hissel olarak öyle göründü ama diliyorum öyle değildir. Şöyle iyice akıtmak istedim. Şimdi fincanın iç kısmına da bir bakalım. Evet tamam, burada da böyle bakın 7 var. 7 bir mucizedir. Bakın ama mucize nasıl geliyor? Şöyle ki hayatınızda size laf getirecek olanlar görünüyor. Yani güzellikle bir laf getirmek gibi de görünüyor. Güzellikle laf getirmek nedir? Yani çok böyle olağan konuşmalarda böyle bilmeden bir konu ortaya çıkar ya. Normal bir ortamda oturursun, bir bakarsın bir konu ortaya çıkıvermiş. Aa dersin, çok ilginç. Eve gidersin, düşünürsün ya da evdesindir, düşünürsün, aa dersin bu olay hiç beklemediğim bir anda bu olay da nereden çıktı? Aynen böyle bir his var bu fincanda. Hiç beklemediğin, belki çok uzun zamandır, belki bir yıldır, belki daha uzun zamandır ya da yani bir yıl içinde ya da daha uzun bir zamanda çözülemeyen bir konunun çözüldüğünü göreceksin.
Yani en azından çözülmese bile haber alacaksın. Onu da söylemek istiyorum. Bu haber almak seni çok da mutlu edecek mi? Etmeyecek gibi görünüyor. Ama yani yapacak bir şey yok. Hayat bu. Bazen çok mutlu olursun. Bazen aldığın haberlerden çok memnun olursun. Bazen de dersin ki uf, bu da nereden çıktı? Olsun, bunun da bir hayrı vardır. Şimdi sanki konuşmak istemediğin insanlardan haber de var aynı zamanda. O da yani aynısını söylemiş miydim? <laughs> Konuşmak istemediklerinden var ama burada bir sarılma var. Bak şurada bir sarılma var. Çok büyük bir hasret var. Kalp var hemen sizden tarafa. Ama şurada sarıldığınız kişinin arkasına böyle yapışmış, bak paçasına yapışmış birileri var, birileri var. Yani o kişiyi size şey derler ya arkadaş olarak, o kişiyi size yar etmezler gibi görünüyor. Böyle arkadaşlık konusunda sıkıntı yaşayan bir oğlak iseniz ve şöyle mi oluyor başınıza gelen, şu mu yani, burada biriyle çok samimi olup onun arkadaşları gelip o kişiyi sizden alıp götürme gibi bir durum yaşıyorsanız ya da yaşayacaksanız gibi görünüyor. Böyle bir korkunuz olabilir. Belki çocukken böyle bir olay yaşadıysanız bu tetiklenmiştir. Ve bir türlü 2-3 kişi arkadaş olamıyorsunuzdur. Belki de hiç kimseyle arkadaş olmak istemiyorsunuzdur. Belki güveninizi kaybetmişsinizdir insanlara karşı. Bu da olabilir. Ama ihtiyacınız var mı? Var gibi görünüyor. Denize düşen yılana sarılır gibi de olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Birdenbire herkesi affedip herkese sarmaş dolaş görünüyorsunuz. Eyvah eyvah. Yani ne yapalım, fincanın hissi bu. <laughs> Yani çok oğlak, yani oğlak herkesi sever, affeder gibi de yorumlayabiliriz burada. <laughs> Bu kısmı ben üstüme alınmasam mı acaba falan diyorum. Neyse, yani sonuçta her şeyin sahibi Allah affediyor. Oğlaklara da bu olayda bu düşer yani. Tabii ki insanoğlu birbirine kızabilir, öfke duyabilir ama affedilecek gibi bir olaysa başa çıkabilecek kadar güçlüyseniz affedin. Yani orta yolu bulun. Şu kısım çünkü bakın M harfi var. Bakın bu kısım var ya, bu kısım insanlarla ilişkilerinizi bir daha gözden geçirmeniz gereken bir noktaya geleceksiniz. Yani hiç, hiç beklemediğiniz bir anda enerjinizi tavan yapıp birden toparlanıp böyle hayatın içine bir dalış var orada. Kalabalıklara bir dalış var. Temkinli de olmanız gerektiğini söyleyeyim. Çünkü birdenbire coşabilirsiniz. Bu coşku kendinizi savunmaya da geçebilir. Tam affettim derken birden bir bakarsınız öyle sözler dökülüyor ki ağzınızdan hiç de affetmemişsiniz gibi duruyor o kısımda. Onun için söyledim.
Ondan dolayı yani girdiğiniz ortamlarda böyle fevri olacaksanız hiç baştan girmeyin. Ama yok kozlarımı paylaşacağım diyorsanız o da sizin bileceğiniz iş. Evet. Hayatınızda yine çok güvendiğiniz birisiyle ilgili bir para durumu. Bu hayatınızdaki kişi de olabilir, kişilerden biri de olabilir, ortağınız da olabilir. Siz böyle güçlü olmaya güçlü olma konusunda böyle görünmek istedikçe gücünüzden faydalanmak isteyenler var burada ya da yeteneklerinizden, haberiniz olsun. Yani bir iş yerindeyseniz para konuları sizden geçiyorsa biraz burada çok gözü açık birisi var, ona göre dikkat edin. Biri ya da birileridir. Böyle gözüne kestirmiş sizdeki parayı. Yani bu parayı allem edip kallem edip ondan alacağım diyen birileri var. Ay burada yani kusura bakmayın ama vallahi midem bulandı. Allah'ım öyle insanlara fırsat vermesin. 3 kuruş kazanıp da göz diken insanlara yazıklar olsun. Hele de insanın yakınıysa tabii ki. Eğer burada böyle bir durum varsa paranızı gidin kendinizle ilgili bir şey harcayın. Dişinizi yaptırın, saçınızı başınızı yaptırın, üstünüze başınıza bir şeyler. <laughs> Yalnız benim tavsiyeme bak. Anne tavsiyesi. Git yavrum, git balam kendine bir şeyler al yavrum, yavrum. <laughs> Benim yaşlılığımı düşünebiliyor musunuz? Herkese şey diyormuşum. Hadi gidin şunu yiyin. Yavrum gençken şunu yiyin. Bakın yaşlanınca hiç ağzınızın tadı olmayacak. Yiyin yavrum. Canınız ne istiyorsa yiyin. Para biriktirmeyi boş verin. <laughs> Kesin böyle biri olurum yani. Kesin kesin. Aynen burada da bunu tavsiye edeceğim. Canınız bir yemek yemek istiyorsa ve 200 liranız varsa bunu gelip alacaklar diye düşünüyorsanız onu gelir alırlar. Para biriktirmeyi başaran bir oğlaksanız orada bir sözüm yok. Tabii ki biriktirebiliyorsanız iyi gün için, tatil için biriktirin. Ya da alacağınız güzel şeyler için biriktirin. Ama kaygı, gelecek kaygısı için biriktirmeyin. Çünkü kaygılandığınız zaman o para gider. Eyvah ben paramı biriktireyim gelecekte şunu yaparım derseniz o parayı gelir alırlar sevdikleriniz. Evet sevgili oğlaklar. Şimdi şu kısma bir de bakalım. Birilerin bak şu kısımda bak işte gördün mü ağzından attıklarına bak, yani aç gözlü aç gözlü, neyse tövbe yarabbim çok sinirim <laughs> bozuldu. Ama şurada da bak, şurada da aslında siz de gözü açık olmuşsunuz. Yani bunları ben zaten konuşuyorsam emin olun bu sizden geçen bir konuşmadır. Yani gözünüz açılmış aslında bu konuda. Evet. İştah açılması mı var böyle? Hapur hupur yemeler mi var yoksa aşırı iştah kaybı mı var? Yani iki uç noktadasınız ona göre. Bu ya bir şeyi çok böyle her şeyi yeme konusundan çıkarıyorsunuz demektir. Yani ya çok yiyen bir oğlaksınız ya da hiç yemeyen bir oğlak iseniz, ki bana çok yiyen gibi göründü. Ama böyle bir durumdaysanız demek ki duygularınız sizin bedeniniz, yani bayağı bir etkili duygularınız bedeniniz üzerinde.
Bunu da olumlu şekilde kullanın. Olumsuz şekli de budur işte yani. Duygularınız demek ki bedeninizi yönetiyor ki bu normal bir şey. Yani duyguları olan bir varlığız ve bunu böyle kabul edin. Burada kendinize öfkelenmeyin. Neden her şeyden dolayı yiyip içip kilo alıyorum diye kızmayın kendinize. Burada görünen budur, hissettiğim budur. Evet, bayağı bir şey çıktı. Bakalım tabakta ne çıkacak? Böyle kulağın, hani derler ya kulağım seste. Yani kulağıma sanki bir haber gelecek derler. Ne derler? Kulağıma yok. Kulağım seste. Bir haber geleceği zaman böyle bir şey derler ya. Aman ben biliyordum zaten kulağım yani yok. Sanki hissediyordum derler ya. Neyse orayı hatırlayamadım yine. <laughs> Yine hatırlayamadım. Yaşlıyken bir türlü atasözleri ve deyimleri hatırlayamayan bir yaşlılık geçireceğim. <laughs> Şimdi burada bak birbirlerine saç başa girmiş insanlar var. Ha işte bak şurada saç başa girmiş inatçı iki kişi. Sen diyorsun ki bak sen de böyle buradan tutmuş elinle ayırıyorsun. Bak sen şu kocaman yüce gönüllü kişilik olarak gelmişsin, diyorsun ki ayrılın ayrılın. Burada kavga edecek olanları görebilirsin. İptal iptal iptal. Allah'ım kimse kavga etmesin. Kavga edenleri de görmeyin. İnşallah ben de böyle burada yalan söylemiş olayım. Kötü bilin beni ama yeter ki kavga etmesinler. Ne yapalım? Fincanın hissi bu. Fincanın hissi kavga edecek olan insanları görüp ayıracağınız gözüküyor. Böyle biraz böyle bayağı ses yükseltecekler. Sen bunu da hissetmişsin zaten. Ama eğer hissetmişsen kavga edecek kişiliklerden uzak dur. Kavga edecek kişiliklerin yanına yanaşma. Aile içinde birileri ise aynı evde yaşıyorsan biraz daha sessiz bir odana çekil. Tavsiyem odur. Burada çünkü önemli. Bir de şöyle bir şey, o mantrayı yazarsanız zaten emin olun zaman içerisinde evinizin içinde de varsa herkes sakinleşecektir. Söylediğim mantrayı araştırın ve yazmaya başlayın. Gerçekten hayatınız çok kaliteli bir hale gelecek. Tavsiye ediyorum. Ne diyeyim? Burada tabakta da gördüklerimin arasında bakayım bir kavga dışında ne var? Evet, koalisyonlar var. Üçlü üçlü, üçlü dörtlü, haberiniz olsun. Yani sonra demedi demeyin. Birileri arkanızdan konuşuyor. Birileri bir de size dostmuş gibi görünüp çok da dost değiller, haberiniz olsun. Hesap soracağınız kişiler var. Madem bu böyleydi neden böyle oldu diyeceğiniz kişiler var. İsmin içerisinde M olabilir. Belki sizin onu dost olarak bildiğiniz kişi çok da size değer vermiyor gibi görünecek. Bunu anlamanız sizi incitecek, kalbinizi kıracak. Ama belki olay başka türlüdür. Bir de karşı tarafın açısından bakın, olur mu? Hani ben burada böyle söylüyorum ama sizin tarafınızı tutmuş gibi olmasın. <laughs> Karşı tarafı da dinleyin.
Evet. Yani genelinde fincanda böyle dedikoducu, kavgacı, tuhaf tuhaf insanların alanınıza niye girdikleri var. Çünkü sen büyük ihtimalle çok uzun zamandır yalnızdın, yalnız yani inzivaya çekilen bir oğlaksan, kalabalıkların içine de giriyorsan fincanın iç kısmında söylediğim gibi kalabalıkların içerisinde bu tür sıkıntılar normaldir diye görme. Normal değil. Sen sıkıntısız insanların arasında da bulunabilirsin. Hayatına kaliteli insanlar çekmeyi de bilmelisin. Bunun nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? Gün içerisinde kendine yüklemeler yap. Kendini sakinleştir ki etrafına da sakin insanlar gelsin. Sen kendi kafanda kendinle kavga edersen zihninde etrafına da kavga eden insanlar gelir ona göre. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.